Ama bir çiçekle yaz gelmiyor. Bir hoca iki hocanın gayretiyle bu işler olmuyor. İslami cemaatler bölünmüş, parçalanmış, ehl-i sünnet birliği kimliği altında toplaşmıyor. O benim şeyhim Kutup diyor, öbürü benim şeyhim Müceddit diyor, öbürü benim şeyhim Gavs diyor. Allah mübarek etsin hepinizin şeyhinizi. Ehl-i sünnet olmak kaydıyla. Ancak bir ehl-i sünnet müdafası adı altında birleşmedikten sonra hepinizi tek tek yiyecekler. Yiyecekler. Avrupa'nın da projesi budur. İçerimizdeki dinsiz kitapsızların da projesi budur. İçimizde çok dinsiz kitapsız var. Hiç öyle %99, onda 9 Müslüman falan yok bu memlekette. Çok dinsiz kitapsız var. Ya ilahiyatta Kur'an değiştirilsin diye hoca var ya. Daha konuşuyorsun. Daha nerede ne arıyorsun sen? Bu dinsiz kitapsızların projeleri devam ediyor. Şu anında da ilerlemek üzere. İslami cemaatler Kur'an ve sünnet merkezinde toplanmazsa, ehli bid'ata karşı tek vücut, yek vücut olmazsa, herkes kendi şeyhim, kendi hocam derse, herkes benim bakkalım olsun, küçük olsun, benim olsun derse, marketler açılır, bütün bakkallar kapanır kardeşim. Ben sana söylüyorum. Anlayan anladı, anlamayan yanladı. Beni de hiç alakadar etmiyor. Çünkü dünyadan hiçbir beklentim yok. Hiçbir idealim yok. Hiçbir ideolojim yok. Kur'an, sünnet, ehli sünnet ideolojisinden başka. Ve hiçbir makam, mevki de hırsım yok, gözüm yok. Gelmişim kaç yaşına, ölümümü bekliyorum. Ne olacak? Ortalama yaş 60-70 Türkiye'de. Ölümümü bekliyorum ve yaklaşıyor. Ben ne bırakabilirim bu millete? Ne bırakabilirim? Ehli sünnet müdafası adına. Ben bunun derdindeyim kardeşim.